Hepinize selamlar arkadaşlar. Saylax Y T kanalına hoş geldiniz. Bugün The Outlast Trials sezon üç beşinci bölümündeyiz. Yanımda Mami var. Ne haber Mami?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de vallahi ya. Başlayalım mı hızlı?
Hadi bakalım şu beşinci bölümü de bir oynayalım. Hadi.
Aa, Futterman'ın matkapla del mi? Hayda. Gene şu de delmeli kesmeli yere geldik.
Geldim.
You are a consumer. You are not the product. If you allow them to turn us into toys, then you deserve to be played with. Destroy the human toy, and we will let you out.
Oğlum Mami.
Ha.
Acaba bunlar bizim hayal ürünümüz mü? Hayallerimizdeki olan mı?
Bilmem.
Rüya falan mı görüyorsun? Hani antidot falan yiyoruz ya.
Bize, bize ilaç verdiler ya işte, ilacın etkisi.
Hadi bitirelim şu işi.
Ya. Hı.
Dermanı yok edeceğiz. Gel gel izleyelim. Aa.
Bu kim? Kim bu?
Aa gideceğiz lan.
Gooseberry ne diyor?
Oğlum ayrı yerden gidiyorsun, sen karşıdan gideceksin.
Hayır. Besto.
Oğlum bu ne lan?
Neyse, ne yapacağız şimdi? Öldür diyor lan adamı.
Kanka bilmiyorum. Ananı avradı, antidot yedim ben. Nasıl yedim ben bunu?
Lan daha yeni başladı ya.
Hayır şey pil aldım, büyük pil.
Lan ne yapacağız biz? Ee?
Bütün kutu hedeflerine vur. Ha. Dur bir şeylere vuracağız. Anladım. Beş tane kaldı diyor lan.
Etraftakileri mi vuracağız?
Ha. Ne oluyor lan?
Oğlum ben Android etkisindeyim lan, nasıl vuracağım ben onları?
Ha. Nasıl ya? Nasıl üç tane kaldı oğlum?
Oğlum tuğlam bitti benim.
Buralara nasıl gireceğiz ya?
Oğlum biri var lan burada.
Ah siktir, kadın geliyor, kadın geliyor. Hayır. Kadın geliyor. Aman, kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Bir tane kaldı lan benim. Oğlum bu ne lan böyle kocaman ya? Korkuyorum.
Oğlum ben nerede olduğunu göremiyorum ki.
Ya kadın kocaman ya, ben görebiliyorum. Ben bunu da buldum. Ha, ellerinden kurtuldum ben.
Ben kurtulamadım.
Devam ediyorum şu an.
Ben kurtulamadım.
Oğlum bak etrafta kapı çıkıyor. Onları al. Evet.
Önümde şu an adam var bir tane.
Burada ne yapacağız?
Yani senin de buraya gelmen lazım kanka.
Gelmem için bu kadından kurtulmam lazım.
Kurtul o zaman.
Sen benim yakınımda mısın?
Ben senin yanına geldim neredeyse. Bak sana yardım, senin yanına geldim. Bak sana yardıma geldim. Bak buradayım.
<laughs> Oğlum içeride lan adam.
Adam burada mı burada?
Lan buradan. Geliyor geliyor geliyor.
Hayır, şunu gel vur çabuk, şunu gel vur çabuk. Hadi gidiyoruz.
Yanlış yerden çıkıyoruz lan.
Ben, ne, ben nereden gelmiştim ya?
Aa! Syla Saylax Low var lan, SaylaxLowe. Sana doğru geliyor, sana doğru geliyor Saylax.
Gel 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 buradan çıkıyoruz gel.
Önüne biri geldi.
Tamam gel buradan. Gel hızlı buradayım buradayım.
Biri geliyor.
Oğlum gelsene buradan. Önündeyim ben hemen. Ha. Tamam. Atla gitsin abi ya. Var mı lan? Gerizekalı.
Bağırıyor bu, bağırıyor bu göt.
Buraya full kilitli ya. Şurada bir yer var.
Geliyor geliyor, bağıracak bak, bağıracak bağıracak.
Allah.
Lan üstüme niye kapıyorsun? Bağıracak bağıracak.
Bağırsın bakayım ne oluyor?
Bağıracak.
Bağır artık lan. Konuş artık.
Oğlum adam canlanıyor. Lan. Kapıyı kapat da arkamızdan gelmesin ya.
<coughs> Yukarısı kilitli. Yine buraya geldik lan. O zaman sağdan gideceğiz gel. Atla ya. Burası neymiş bakalım? Aa! Ne oluyor lan? Yedik ya.
Bağırdı bak, biri bağırdı. Bende var mı? Yok.
Ben de var ya. Burası boş mu? Yani hiç bok yok burada.
Biri geliyor. Biri geliyor. Gelsene oğlum buraya. Burada bir yer var lan, gidiş.
Dur dur geldim.
Buradan mı? E burada bir kapı var. Bu ne? Bak maymuncuk diyor, alalım. Ne oluyor?
Bak şu göt bağırdı işte gidiyor bak.
Ne oluyor ya? Yedik.
Antidot yedim lan.
Ben koşuyorum kanka. Gel peşimden. Aa adam buldum, adam buldum. Gel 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 gel. Ura. Bak öldürdük. Bana girmesin de.
Canlı canlı izleyelim gel.
Yazık ya. Geçmiş olsun.
Oğlum niye bu sonradan ölüyor?
Gitti.
Niye bu sonradan ölüyor?
Teşekkür ederim hanımefendi, sağ olun. Ura.
Adam oğlum bu adam o. Ne hanımefendi sana?
Öyle adam mı olur lan? Aa!
Ne oldu oğlum?
Oh. Tamam, akıl sağlığım yerine geldi. Kanka antrikot vardı ya ondan. Mal oldum. Yine. Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Oğlum buradan aşağı inecekmişiz oğlum, burada merdiven var ya. Niye gidemiyorum? Oğlum burada bir yer.
Lan yukarıdan işte kadın eliyle gösteriyor ya. Buradan şimdi takip edeceğiz şöyle.
Ya bas. Biz niye hep çıkışa giderken bu kadar uzun sürüyor ya?
Burası neresi sandım? Ne bileyim kanka ya. Ben bak geldiğimiz yola geri gideceğiz. <laughs> Gel bakayım.
Aa exit diyor lan.
Lan yine aynı yere geldik. Neresi exit? Ne oluyor?
Bu sefer de buradan çıkalım. Oğlum bir yerden çıkış var ya.
Yine aynı yere geldik lan.
Burası nereye gidiyor? Ama ters burası ya.
Aa!
Ya. Yine yedim ya şu şeyi.
Ben antidot yedim ha.
Ben de.
Aa!
Ya nerede bu?
Aa kadın kadın. Kadın burada.
Sesini aldım.
Gel buraya bir daha aç. Gel buraya gel gel. Soldan gidelim.
Ana.
Buradan ama.
Burası aynı yer ya.
Oğlum buradan bir yere çıkış olmalı be abi.
Bak e e exit, exit sağ diyor. Ee. Aa!
Kadın mı geliyor?
Korktum. Ha. Korktum. Ah! Yeter ya.
Alevli de burada. Gel, Alevli de burada gel.
Ay. Ee?
Oğlum biz niye aynı yerde dolanıyoruz ya? Bak bak gene aynı bok oldu ya.
Bu heh sonunda buldum ya.
Ben de alayım dur.
Ha oğlum exit. Oğlum burasıymış herhalde bak. Ya buradan gideceğiz galiba ya. Mama dolaşıyoruz da. Aynen kanka burası ya. Mal mal var ya. Aranıyor salak gibi ya. Evet sonunda geldik geldik. Burasıymış. Burasıymış.
Kanka antidotun sıfır ha. Ben normal ölüyorum ha. Bana bassana, can bas, bana can bas.
Ben vallahi. Lan kadın geldi. Kaç. Kapsüle gir.
<laughs> Kadın ne diyor lan?
Tamam. Oh.
Güzeldi ya. Güzel bölümdü oğlum.
Eline sağlık.
on üç buçuk on üç buçuk dakika iyidir. Senin de eline sağlık kardeşim.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.